Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerinize huzur, hanenize, kesenize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bu modeli ben çıkarttım. Bir veya böyle iki çapraz karışık şekilde yan olarak, düz olarak görünen bir model. Ben bunun tekrar kurulumunu size anlatacağım ve birlikte çıkartacağız modelimizi. Ben ördüm ama tekrar, çünkü sürekli bir yandan bitecek, bir yandan başlayacak. Öyle bir model değerli takipçilerim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin kurulumuna başlıyoruz. İlk imleğimi aldım. İkinciyi düz ördüm ve 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şöyle gördüğünüz gibi ve 1, 2 düz ördüm. 1, 2, 3, 5, yani 3 dedim ama 5 tane şöyle. Evet. Şu taraftan 1, 2 düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 düz ördük. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 düz. Modelimizin ilk kurulum sırası başlaması böyle değerli takipçilerim. Ve arka kısmını çeviriyoruz. Arkayı da düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Evet. 5 tane düz örüyoruz.
1 2 ve 5 tane düz, 2 3 4 5 1 2 ters, 1 2 3 4 5 1 2 ters ördüm. 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 2 tane ters. Evet. Şimdi tersini çevirdik. Pardon, düzünü çevirdik. Bakın şöyle. Şimdi bu kenardan bir tane arttırıyoruz ve şöyle iç tarafa bir tane kesiyoruz. Bir tane, 2, 3 tane örüyoruz ters. Bu taraftan şu iki düz ilmekten kesiyoruz. Bu taraftan kesiyoruz. Ve bir tane arttırıyoruz. Bir daha bu taraftan eksiltiyoruz. Ve 1 2 3. Evet, bu tarafa şöyle eksiltiyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Ve bu taraftan da eksiltiyoruz. 1 2 3 tane imleğim var burada. Bakın şöyle. Ve bu taraftan şöyle eksiltiyoruz, arttırıyoruz ve tekrar bu taraftan eksiltiyoruz. 2 3.
Evet, 3 tane ters ilmeğimiz var. Bu taraftan eksiltiyoruz, arttırıyoruz. Bu taraftan eksiltiyoruz. 1, 2, 3 ve bu taraftan eksiltiyoruz. Bir tane arttırıyoruz ve kenar kısmını örüyoruz. Ters tarafını çevirdik. Ters tarafı düzü düz, tersi ters olmak üzere böyle devam edeceğiz. Evet. 3 tane düz öreceğiz. 2, 3, 3 tane de, pardon, 3 tane, tamam. 3 tane de ters örüyoruz. 3 düz, 3 ters olmak üzere başa kadar gidiyoruz. Evet. 2, 3 ters, 3 düz. Düz ters olarak evet. Şimdi ön tarafını çevirdik. Arttırma işlemi burada 3 tane arttırma işlemi olacak. Değerli takipçilerim, boşa aldık. Şöyle düz ördüm. Burayı da düz ördüm. Ve bir tane düz kaldı. Diğer yerler ters olacak. Pardon, düz olacak. Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Ters düz karışabiliyor bazen. Evet. Şöyle bakın 2 oldu. Bu üçüncü sıra. Bakın 1 2 şuradan gösterelim. 1 2 3. Buradan da 1 2 3 olarak sayılıyor. Ve biz de sonuncu artış imleğimizi yapıyoruz şu anda. Evet. Böyle arttırdım. 3 imleğimiz kaldı. Ve şöyle evet 1 2 3 arttırdık. 5 tane imleğimiz oldu bakın. Ters örüyoruz. Arttırdık. Buradan da eksilttik. Bu taraftan ikili olacağı için arttırdım. 2 3 4 5. Beşer tane imlek olacak aralarda. Diğer yerlerde de iki tane şöyle düz imleğimiz devam edecek şerit halinde. Ve ilk başladığım sıradan da evet 3-5 tane şöyle alalım. 4 5. Buradan eksiltiyoruz.
Şöyle bakın, ikili kaldı. Burada da ikili kaldı. Şöyle arttırdım. Toplam 5'er tane aralarda imleğimiz oluştu. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 tane, iki taraftan da 1, 2, 3 tane arttırmış olduk. Sonra şu sıramızı örüyoruz. Şöyle şuraya kadar düz örüyoruz. Tekrar buradan eksilen yerden arttırma başlatıyoruz. Arkasından düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Evet, bu sıramı da öreyim. Son olarak tamamen anlatmış olayım. Şimdi arttırma işlemi bitti. 5 tane imlek olacağı için burada 2 tane ters imlek olacak. 2 ters imleğimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördük. Burada 1, 2 ters ördük. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir ters öreceğiz. Tekrar 5 tane düz örüyoruz. Düz ördüğümüz taraf ön tarafta ters olarak çıkıyor. Onun içi 4 imlek, 5 imlek. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 tane ters ördük. Ve 1, 2, 3. Evet değerli takipçilerim, benim anlatacağım kadar süre modelin çıkması tamamlandı. Gördüğünüz gibi bakın, harika bir model, kabartmalı bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet değerli takipçilerim. Şu arttırma kısmından sonra 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıradan sonra eksiltme işlemimizi yapıyoruz buradan. Tekrar bir yandan devam ediyor, toplanıyor. Bir yandan arttırma işlemi yapılıyor. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin değerli takipçilerim. Ki böyle yeni modellerden haberdar olasınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.